Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Mart 2024 Pazar günü. Bugün domates ekeceğiz. Toprağımızı böyle yapıyoruz ve saksının içine koymaya başlıyoruz. Saksıya toprağımızı doldurduk. Domates tohumlarımızı ekiyoruz. Tohumlarımızı ektik. Üstüne hafif toprak atıyoruz ve suluyoruz. Ve şişeyi kesiyoruz yarısını. Böyle koyuyoruz. Böyle koymamızın nedeni de sera etkisi olsun, daha çabuk çimlensin diye. Bunu böyle koyup ileriki zamanlarda bunun kapağını açıp böyle sulayacağız. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün 11 Mayıs Cumartesi. Domateslerimiz 2 ay sonra bu hale aldı. Bu deneyin sonunda 3 ay içinde domateslerimizin meyve vereceğini öğrendik. İnşallah bir ay sonra meyve verecek. Uçlarından da çiçek tomurcuğu açmaya başladı. Şehit Ahmet Duman İlköğretim Okulu'na 3D sınıfı arkadaşlarıma ve bu deneyi benimle yapmak isteyen öğretmenim Zeynep Gökdere'ye sevgi ve selamlarla. Deneyimizin sonucunu bu videoda gördük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.